Kırmızı arabanın üç yüz ikinin birleşimi. Arabada benim şeyim var. Anım var.
Sosyal medya hesabımız Hikmet Dayı.
Ahmet Canbaz'ın deposuna geldik. Mehmet Durak kardeşimle beraber. Ne taraftan başlayacağız abi?
Bu man değil mi abi?
Bu altmış sekiz model MAN beş yirmi.
Man. beş yirmi, evet.
beş yirmi.
Bunu otobüs yapmak için diye aldık. Fakat orijinal bırakacağız.
Hmm.
Bunu burunlu otobüse çevirecektim. Planım oydu. Fakat altmış sekiz model olunca, altmış sekiz veya altmış dokuz olması gerekiyor. Türkiye'ye gelen ilk kamyonlar olduğu için orijinal bırakmaya karar verdim. yetmiş model Magirus o işte burunlu arabalardan bir modeli olacak. Ama hangi model olur bilmiyorum. Elimizde müzede yetmiş model olarak şey yetmiş yedi model bir tane yirmi beş kişilik Magirus'umuz var.
Evet.
Hatay Müze'de. Bunu da e, burunlu otobüse çevirmek için plan, planım oydu. Onun için aldım. Artık duruyor.
Evet.
Alttaki arabada Buzing. altmış sekiz model Buzing, ortadan motorlu.
Busing ya.
Türkiye'de ilk Buzing. Otobüs ruhsatlı. Bu altmış sekiz model Magirus.
Magirus Apollo değil ama.
Apollo değil.
Değil.
Apollo'yu kaybettik. Kayseri'de bulduk, kaybettik.
Niye abi?
Ya bilmiyorum. Çok dengesiz bir aileye geldik, denk geldik ondan. Bir de beklettiler o kadar beni. Altı.
Apollo bizde hala bulunabilir, ben size söyleyeyim.
Yok.
Kayseri'de bulabiliriz belki.
Yok. Kayseri'deki son arabayı ben buldum. Ee, biliyorum.
Çünkü Apollo çoktu bizde o zamanlar. Ben benim çocukluğuma denk geldiği bir zamanda.
Hatta bak Kayseri'de, Yeni Kayseri, eski Kayseri yolu üzerinde sağ tarafta kereste fabrikasının içindeydi böyle. Tam böyle yolda giderken gözümün ucuyla çarptı. Adam mali müşavir çıktı. Buldum. Mal sahibini de buldum. Antalya'dayım ben dedi. Kışın dedi aşağı iniyorum dedi. Yazın yukarı çıkıyorum. Abi ben sizi ne zaman rahatsız edeyim dedim. Konuşmam da Kasım ayları falan, Aralık ayları. Nisan'da oradayım ben dedi. Tamam beyefendi. Kızıyla da görüştük. Numaramı kaydedin dedim. Ben de sizinkini kaydediyorum. Ben sizi rahatsız etmem. Nisan ilk haftası ararım sizi dedim. Tamam beyefendi dedi. Öyle konuşuyoruz. Konuştuk. Mart'ın on beşi oldu. Ben sabırlı adam bekliyorum çünkü yani. Kızını aradım. Dedim babanıza dedim telefonu dedim cevap vermedi dedim. Sizin de tekrar rahatsız ettim ama dedim. Dedi Ahmet Bey dedi ya babam dedi iki hafta önce de arabayı verdi dedi. Sizin de numarayı bulamadı dedi.
Eyvah eyvah.
E, dedim ki ya nasıl olur dedim ya biz dedim dört ay önce e, randevulaşmamış mıydık dedim.
Nisan'ın başında konuşacağız dedik. Ha.
Ben dedim hani insanları sıkmayayım dedim. Her ay aramadım zaten sizi dedim. Nisan'ın ilk haftasını beklemedim dedim babanız dedim. Vallahi bilmiyorum dedi.
Satmış arabayı.
Peki dedim. Nereye verdin dedim. Hurdacıya verdiler dedi. Kayseri'de dedi. Dedim Kayseri'nin dedim babam biliyor dedi. Siz dedi arayın dedi görüşürsünüz dedi. Bir daha aradım. İki sefer, iki sefer aradım. Cevap verdi. Dedim ya beyefendi niye dedim bu hatayı yaptınız ki dedim ya. Biz hırsız değiliz. Çalmıyoruz dedim. Biz arabanızın bedelini verecektik. Keşke bize verseniz de beş bin lira fazla alsaydınız bizden dedim.
Hurdacıya niye veriyorsun?
Hangi hurdacıya verdiniz falan. Aradık hurdacıyı da. Abi bir motoru kaldı dedi. Arabayı da antika arabaya.
Kesti.
Madem antika dedim tutsaydın ya dedim iki hafta daha dedim.
Ulan niye tutmuyorsun? <laughs>
Yani.
Ona da söylendim.
Eski dolmuşlar biliyorsun, Chevrolet falan önde tek koltuk var ya, tek oturak var ya.
Tek oturak.
Evet.
Şimdi yana bayan falan oturduğu zaman eski taksi şoförleri, dolmuş şoförleri biraz yan oturur, tamam mı?
Yan oturur. Evet. Evet.
Tabii.
Bu yan oturma adeti taksicilerde daha sonra iki koltuklar çıktıktan sonra da hala o devam etti böyle.
Az yakarız. Evet, doğru söylüyorsun.
Yeni nesil bunu anlamadığı için şeye sorar hep. Sürücüye, abi sen şeye niye yan oturuyorsun? Onlar da söylemez işin sırrını. Oğlum az yakıyor der,
Az yaksın.
Az yapıyorlar.
tamam mı?
Tabii.
Şimdi bu az yakma hikayesi hakikaten kafaya yer etmiş bu yeni nesilde.
Evet.
Az yakıyor, az yakıyor, onun içinmiş falan diye böyle bunun bir efsanesi var.
Tabii.
İşin aslı bu.
Onlar da yan oturuyor.
Yani yan oturmanın sebebi yanda iki kişi oturduğu zaman bayan filan veya müşteri olduğu zaman rahatsız
Ben de ben de zaten
Aslında evet, rahat otursunlar.
etmesin diye böyle biraz yan yana oturur.
O da yaşlı bir abiydi hurdacıydı. yetmiş dört yetmiş yaşlarında mı neydi? Demek ki kıymetini biliyor ki koymuş oraya.
Hmm.
Ben de, de buraya geldim. Danışmanıma danıştım. Dedim ya Sami Bey dedim, böyle böyle dedim, ben Çanakkale'de bir tane altmış iki model otobüs buldum. Ruhsatlı eski bir araba. Bunu bir kere alıyoruz dedim. Yani sormaya da gerek yok. Ve bu arabanın ben tarihçesini araştırdım. Bunlar burunlu otobüs, burunlu kamyonlar. Kamyondan bozma otobüsler dedim. Bizim için bir servet şu anda dedim. Hem dedim müzemiz dedim bir tane dedim burunlu otobüs olsun dedim.
Evet, mantıklı.
Mercedes'i düşünüyoruz ama bir tane de burunlu Austin olsun dedim. Aa, haklısınız Ahmet Bey. Güzel fikir dedi. Ne yapacağız dedi. Valla burnu alacağız dedim. Otobüsü alacağız. Birleştireceğiz. Zaten otobüs olacak dedim.
Birleştireceğiz.
Olur mu? Niye olmasın ki dedim. Ve oldu. Yeşil arabanın hikayesi de bu.
Vay vay vay.
başka fotoğraflar var mı?
Yani bu e, çok farklı bir duygu. Çok farklı bir çalışma. İçiyle, dışıyla, her şeyiyle, ahşaplığıyla. Yani o yılların imkanlarıyla falan bunu gerçekleştirdik.
Evet.
Mutlu muyuz? Mutluyuz.
Çok güzel oldu, elinize sağlık.
Biraz uzun sürdü ama bir sene, bir buçuk seneye geçti gene.
Ama güzel şeyler emek istiyor biraz.
Mekanikten tabii ki gene.
Zaman alıyor yani.
Ee, zaman alıyor tabii ki.
Zaman alıyor. Daha önceki videolarda gönül çıkmazını göstermiştim ben. Ee, burası benim yıllar önce çalıştığım bir dükkandı. Şimdi altmış dört bir tane S S var burada. Göksel Gülüpek'in S S'i altmış dört S S. Çok güzel, çok beğendim bir araba. Bir kere daha görmüştüm ben bunu yolda da. Sesine hastayım. Ay maşallah. Evet, şimdi şimdi çoğunuz bana diyecek ki dayı arabayı fazla çalıştırmayın, on liralık benzin gitti diye, ama kapısında aslan besleyen yemin düşünmez derler. Araç sahibine de hakkını helal etsin, arabayı çalıştırdık. Göksel abimiz. Detaylara bak, detaylara.
Kelebeği kapat bakayım. Tabii ya. Şimdiki arabalarda yok. Bu ruh yok. Ruh. Görüyor musun abi? Nasıl güzel. Ay maşallah ya. Allah nazardan saklasın. Kardeşim senin de eline sağlık. Ateş gibi çalışıyor hemen. Şak diye.
Aynen abi, farkımız bu.
Farkımız bu diyorsun ha sen. Helal olsun. Evet, misafirim Mehmet kardeşim uğurlama zamanı geldi. Kardeşim ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Her şey için çok teşekkür ederim dayım.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden görüşmek üzere inşallah.
Görüşürüz inşallah. Arkadaşlar size bir tekrar söyleyeyim. Ee, seksen sekizin hani bazı şey yorumda bazı arkadaşlar sormuşlar. Dayı seksen sekizin oldu bir haberimiz yok falan diyordunuz ya. İşte bugün birkaç tane videoda tekrar ettim. Tekrar en son söylüyorum. Biz bu mevsimi bekliyorduk arabanın boyanması için. Yaz mevsimi biraz havalar ısınsın diye. Tam mevsim itibariyle hava havalar da ısınmadı aslında ama evet.
Havalar da ısınmadı bir türlü. <laughs> Mayıs'ın sonu geldi. <laughs>
Araba o, o yüzden boyayı bekliyordu. Gayet de güzel olacak. Hı?
İnşallah, inşallah. Herkese çok selam. Görüşmek üzere tekrardan.
Dede hoş geldin dede. Bir de alüminyumları çıkıyor. Evet, aracın astarı bitmiş seksen sekizin. Selamünaleyküm, afiyet olsun. Hoş bulduk, hayırlı işler. Evet, seksen sekizin kontrol macunları çekilmiş. Boyama anını kaçırdım ama e, arabanın üst tarafı boyandı. Aracın ana rengi nardo gri. E, tavanımız boyandı. Gördüğünüz gibi iki tane havalandırmamız var. Yarın da kontrol macunu çekilip altlar kontrol edecek. Altlarda yapılacak çok macunluk yerler var. Onları da halledecekler. Şu an için durum bu. seksen sekizimiz güzel olacak arkadaşlar. Halil abi.
Efendim?
Şimdi bu arabaya ne yaptık? Ne yapıyoruz?
Abi bunu şimdi bütün ek yerlerine silikonladık. Her yerine böyle kenar köşeye silikonladık. Yarın da buna meges atacağız.
Tamam.
Travagoların megesi gibi, senin arabaya attığımız meges gibi.
Tamam.
Daha sonra da boyanacak.
Meges konusunda, Meges'in rengi konusunda karar verdiniz mi Mehmet'le beraber?
Meges zaten tek renktir, beyaz.
He.
Beyaz olarak atacağız. Üzerine Travago'nun grisinden atacağız. O grisi.
Anladım.
Boyası tamam yani.
Tamam.
Mehmet abinin boya renkleri e, kendi rengi gri olacak, cam kenarları siyah olacak.
Siyah olacak.
Değişik olacak.
Tamam.
Tampondan tampondan bütün ölçüler var bende.
Tamam.
Yani yarın bunun megesini açacağız. Boyadan sonra da boyasını açacağız.
Anladım.
Bu hafta sonu cumartesi falan büyük bir ihtimal biter abi. E, meges onlar.
Meges değil mi bunlar da? He.
Şunlar ek yeri şimdi. Ek yeri hiç belli olmuyor.
Tamam.
Orijinal bir şey olmuyor.
Tamam, çok güzel olmuş.
Buraları biz bant çekip tane öyle parmakla langur lungur yapmadık yani.
Anladım. Tamam abi.
Orijinal bir şey olsun diye.
Elinize sağlık.
Aha.
Güzel oldu.
Tamam, bu şuraya da bir macun çekersek şurası kalmış, orası bir şey düşmüş.
Tamam, unutmayın bak, bak orası kalmış.
Oraya bir macun çekelim de abi.
Evet, öyle hepsine bir dolaşırsınız. Macunluk iş varsa bir bakın. Buradan solunun içine kadar siyah olacak.
Siyah ama piyano bilek değil mi?
Hı.
Siyah.
Siyah.
Parlak siyah.
Parlak siyah. Buradan da e, tampondan tampona şeritler olacak.
Tamponlar da siyah olacak.
Tamponlar da siyah olacak. Evet. Hı hı.
Tamponlar da siyah. Tampon hizasında siyah şerit. Yani tampon kalınlığı siyahlar olacak.
Tampon kalınlığı siyah olacak.
Evet. Şu direkte var biraz. Direkler zaten onlar.
Direkler boyanacak abi. Şey yani bunlar aslar.
Değil mi? Daha asar.
Bir tek tavan boya bunun.
Evet.
Bu
Bazı bazı yerler daha hala macun.
tabii tabii daha macun işi var abi.
Macun işi vardı arabanın.
Yarın tekrar macun işi var bunda.
Değil mi?
Hı hı. Göre.
Ama yan saçlarımız güzel.
Güzel. Hı hı. Yan saçlarda var.
He?
Bir iki yerde var.
Evet.
Bir şurada var. Yan saçta değil. Şurada var. Bak sen, sen de görebilirsin bak şurada var.
Çamurluğun ağzında var. Evet, orayı gördüm. Bir de ha orada var.
Evet, bir iki yerde var işte.
Evet.
Bunları yarın tekrar tesviye edecek Hikmet abi.
Evet. Tamam. Ben yarın İstanbul'dayım. Yarın İstanbul'da İstanbul'da e, otobüs fuarı var.
İşte ben çekerim sana gönderirim istersen.
E, otobüs fuarına gitmek istiyorum ben. Eğer nasip olursa bir otobüs fuarına gidip gelmek istiyorum.
Hikmet abi bu aslında boya ama astar olarak atıyoruz. Yani görelim diye.
Anladım anladım.
Bu yani aslında Travagan'ın boyası.
Öyle mi?
Fakat astar olarak atıyoruz.
Tamam.
Baktı mı göçükmüş, çizikmiş hepsini görelim diye.
Bugün geldik İstanbul'a arkadaşlar. Ee, organizasyonumuz var. Sanayiye birkaç gün yine ara verdim. Yarın Konya'ya geçeceğim. Ee, bugün Elite World'de Asya, Elite World Asya'da organizasyonum var. Malzemelerimi bıraktım. Şimdi arabamın kliması çalışmıyor. Daha evvelden oraların nerelerinde e, aracın bakımını yapan bizim Suat ustamız var. E, sağ olsun daha önce de arabamın bakımını yapmıştı o. Şimdi onun yanına gidiyorum ben. Aracın kliması çalışmıyor. Biraz sonra Suat Usta'nın yanına gidip arabayı bırakacağım. Eğer oradan vakit bulabilirsem C N R Expo'da düzenlenen otobüs fuarına katılmak istiyorum. Ya katılmak istiyorum derken bir gezmek istiyorum oraya. Bakalım e, araç bulabilirsem ya işte nasıl ulaşım nasıl sağlarım bilmiyorum. Arabayı Suat'a bırakmam lazım, Suat Usta'ya. Oradan geçip bir C N R Expo'ya gezip akşama da tekrar dönmek istiyorum. Kısmet bakalım, gideceğiz göreceğiz. Otobüs fuarını açıkçası merak ediyorum. Suat abinin mekanına geldik. Suat abinin biliyorsunuz İstanbul Kartal Gülkar'ın yetkili servisi. Suat Usta yukarıda çalışıyor. Tesadüf ki benim arabam da lal, bu arabanın plakası da lal. Büyük uğraşlardan sonra İstanbul Fuar Merkezi'ne geldik. Burada güzel otobüsler var. Benim ilgilendiğim şeyler klasikler biliyorsunuz. Şimdi oraya bir girelim bakalım hep birlikte. Şıkır şıkır. Görüyorsunuz değil mi?
Burası da Engin Oto'nun standı. Biliyorsunuz Engin Oto otomatik kapı sistemleri yapıyor. Bursa'nın gururu aslında. Karavanları da şu, şu basamaklara veriyor. Bursa'nın köklü firmalarından bir tanesi. Onlara da hayırlı işler dileyelim. Burada da dönüştürülmüş, yüzde yüz elektriğe dönüştürülmüş bir otobüs görüyorsunuz. Bataryaları şuradaki büyük motoruyla beraber hepsi dizel motordan sanırım elektrikli aracı dönüştürülmüş bir araç. Kendilerini buradan tebrik edelim. Sanırım Ankara firması. Otobüs fuarından daha sonuna geldik. Kısa bir tur oldu benim için. Çünkü saat bir saat, bir buçuk saat zamanım vardı. Geldik, gezdik, gördük ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Nereye geldik? Eleman'a geldik. Eleman'da bu akşam organizasyonumuz var. Konya'dayız. Serdar kardeşim, dayıcım hoş geldin dedi. Böyle otellere falan gittiğim zaman karşı, karşılıyorlar beni. Çok mutlu oluyorum. Evet arkadaşlar, çok şükür. Kazasız belasız ee, Konya yolculuğumuzu da bitirdik. Biliyorsunuz e, evvelsi akşam İstanbul'daydık. Hatta ben gündüz şeye gittim. Otobüs fuarına gittim. Klimamı yaptırdım. Orada Elite World'de organizasyonumuz vardı. Onu da yaptık, hallettik. Bursa'ya döndüm. Konya'ya gittik. Konya'dan geri geldik. Öğlende saat bir gibi, bir buçuk gibi tekrar e, İstanbul'a, oradan da Tekirdağ'a geçmem gerekiyor. Orada da organizasyon var. O arada da araba, arabayı gidip görmem lazım ve benim arabayı çıkartmam lazım. En iyisi birkaç saat yatmak, birkaç saat uyku bana yeter. Tekirdağ'a gidince uyurum akşama. İşler yoğun arkadaşlar, yetiş, yetişmek lazım. Allah sağlık sıhhat versin. Çok şükür. Konya'dan geldim. Sabah sekiz gibi eve geldim. iki iki buçuk saat uyudum. Sonra arabanın yanına geldim. Şimdi e, Mehmet'in arabası ben burada yokken boyandı. E, seksen sekiz biliyorsun Mehmet Tural kardeşimizin arabası. Bir bakalım nasıl oldu. Evet. Arabamız olmuş mu? Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Halil abi yine bir şaheser daha yaratıyorsun maşallah.
Abi eyvallah, sağ ol.
Kolay gelsin. Bakayım kendimi bir göreyim bakayım ya.
Gri de olsa, siyah da olsa, mavi de olsa parlaklık aynı seviyededir.
Evet.
Reyhanlar Otoboya'da.
Evet, eyvallah. Elinize sağlık.
Pazartesi bir daha pasta yapacağız, ince pasta abi. Bu kadar daha parlar yani. Bu şimdi kalın pastayla üstündeki pisliğini alıyor.
Evet. Evet, aşağı yukarı bir haftadan beri dükkana giremiyordum. Ee, galiba bir dedi anahtar. Anca e, bırakmış. Şimdi girelim, arabamızı özledik. Bir bakalım bakalım ne yapıyor, ne ediyor. Ay. Selamünaleyküm. Evet. Arabamız hazır ve nazır.
Sadece camları yok. Camlarla alakalı sorunlar yaşıyorum. Çerçevecinin camcıdan, camcıdan, camcının bizden haberi yok. Ee, bazı hatalar oldu. Şu camların içinde koydukları iyi açamadılar. Sonradan değiştirmeye kalktık. Yanlış camı açmışlar. Ha, bir sürü sorun oldu. Açmaya çalışıyoruz yani. Evet arkadaşlar, bugün günlerden cumartesi, biraz sonra Tekirdağ'a gideceğim biliyorsunuz. Şimdi geldik Fatih arkadaşımızın yanına. Meşhur camcı Fatih. Evet şimdi ee, bir tane panzer gördüm burada. Dayı dedi, dayanamadım dedi, aldım dedi. Bu arabayı şimdi şöyle bir görün de dışarıdan. Biraz sonra içinde göstereyim, dış, şeyden şöyle bir çekerim. İleride nasıl olacak görecek, göreceksiniz bak. Bursa hesabı çalışıyor arkadaşlar. Allah herkese iş güç rastı versin. Bu akşam arabamı çıkartmam gerekiyor. Sağ olsun geçtiğimiz sene Esra'nın arabasında birkaç gün sağ olsun Fatih kardeşim bize yardımcı olmuştu.
Eyvallah abi, ne demek.
Aynı duyarlılığı benim için de gösterdi. Ona bir kere daha teşekkür ederim. E, ama benim en çok merak ettiğim bu arabanın son hali. Yani bitmiş hali. Ben bunu özellikle sö- şimdiden söz vereyim de şu araba bittiği zaman yapım aşamaları mümkün olduğu kadar çekmeye çalışayım. Eğer buralarda olursa, vaktimiz olursa. Bu, ar- bu arkadaşı da biraz sonra çekimini yapacağım. Bitmiş halinde size göstereceğim. Çok da güzel bir şey olacak. Çünkü Fatih gerçekten bu işlere gönül vermiş. İşten anlayan bir adam. Kardeşimiz. Ben eminim güzel bir şey olacak. İstanbul tayfaya doyurulur. Şimdi aracımı buraya Sancaktepe'ye Koluman'a getirdik. Nereye? Koluman. Ee, Koluman yetkili servisini ben uzun zamandan beri buraya kullanıyorum. Mümkün olduğu kadar e, bu servisi kullanmak istiyorum. İstanbul gerçi bana uzak biraz ama bir ayağımız da burada. Ben mümkün olduğu kadar buraya denk getirmeye çalışıyorum bakımlarımı. Çünkü birincisi servisten çok memnunum. Personelden memnunum. Güler yüzlü hepsi. Artı yeterince indirimi aldığımı düşünüyorum. Ve aracımın da bakımı güzel yapılıyor. Onlara kolay gelsin. İşini layıkıyla yapan herkese hayırlı işler diliyorum. İstanbul'dan dönüş yaptım. Arabayı bıraktık oraya. Bursa'ya geldik. Bursa'da yağmurlu bir hava vardı. Bak kapatmış hava. Bazı yerlerde yağmur yağmış. Hava serinledi. Gerçi serinlememiş. Biraz da şey bunaltmış yani insanları. Ben şimdi otobüsün yanına gidiyorum. Ondan evvel bizim Mavi Debriyaj Kadir kardeşim var. O bir ara otobüs çekimi yapıyormuş. Oraya uğrayacağım iki dakika. Ondan sonra otobüsün yanına gidip o arabayı çalıştırıp oradan çıkartmam gerekiyor. Şartları biraz zorladım ben açıkçası. Galip abinin dükkandaydı biliyorsunuz. on beş yirmi gün önce soktuk arabayı. E, aşağı yukarı bir buçuk ay oldu. Galip abi de haklı olarak süreci açtığımızı hissediyorum ben. O bana bir şey söylemeden o arabayı benim oradan çıkartmam gerekiyor. Şimdi çıkartacağız arabayı. Aküleri yoktu. Akülerini şarj ettirdik. Gidelim bakalım, hem arabayı çıkartalım. Hem dükkanımızı bir iki adım dükkanı teslim edelim temiz vaziyette. Hem de e, şu çekimi yapılan Setra'yı bir görelim bakalım. Abi bir tane Setra varmış. Mahalleye geldik.
Bu da mavi Setra, bu da elli iki. Evet, Setra güzelmiş. Çiçek. Çiçek paket Setra. iki bin sekiz Setra ee, burada toplandı. Eski dostumuz Cevat abiler toplamışlar bu arabayı. Arabanın içine şimdi girmek istiyorum ama arabanın içinde paspas yaptılar. Yani girmek de şey. Bakar mısınız arabanın güzelliğine? Arkadaşlar geçtiğimiz, geçtiğimiz günlerde ben fuara katılmıştım. Fuarda araçları gördüm. Ee, araçları gördüm derken firmaları gördüm. yüzde sekseninde Bursa imzası vardı. Ben gurur duydum açıkçası. Bursa'da çok güzel işler yapan e, firmalar var. Allah utandırmasın. Allah hepsine iş rastlığı versin. Şöyle bir şöyle bir içine girelim bakalım. Araba bordo yapılmış. Çok güzel bir şey ya. Romanya'nın belediye otobüsü böylemiş arkadaşlar. Nasıl belediye otobüsü abi bu ya?
Belediyede çalışıyor yani. Belediye, halk, halk, tabii tabii.
Allah Allah. Ama belediyede gezi işleri falan yani değil mi?
Değil, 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 değil.
Şey, he.
Sadece, sadece yani şehirler arası, şeyler, şehir içinde belediye otobüsü.
Allah Allah.
Evet.
Cevat abi benim çok eski abimdir. Ee, bu işlerin duayenidir. Biz üç yüz iki lira elli iki lira hep abilerimizden gördük. Allah razı olsun. Ben de e, elli iki vardı Cevat abi.
Evet. Evet.
Göktaşlı Yaşar abi de e, üç yüz iki vardı. Ma- mavi çaklı.
üç yüz iki ile ilk servisi yapan Bursa'da benim.
Değil mi?
Günay Tahsin'le beraber biziz yani.
Tahsin abi, evet. O zamanlar
üç yüz iki ile servis yapan yani. O zaman servis, evet, evet.
üç yüz tabii servis yok değil mi? üç yüz ikilerde.
elli ikiler, Magnus'lar olduğu zaman biz üç yüz iki ile servis yapıyorduk.
Tabii tabii. Evet. O zaman ne ne ama ama arabaydı yani bunlar değil mi?
Tabii canım, araba.
He?
Keşke gene olsa da.
Kaç model senin araba?
yetmiş üç vardı, yetmiş sekiz vardı, seksen üç vardı.
Değil mi? Evet.
Hepsine bindik.
Evet. Araba var ya. Onu çekmeye çalışıyorum. Evet, plakamızı taktık. Hayırlı olsun. Uğurlu olsun inşallah. Hikmet dayı. Aslında plaka değil de işte ismimiz olsun, namımız yürüsün diye. Evet. Namımız yürüsün derken burada da bir tane arabamız var. Evet, Mehmet Durak kardeşimizin arabası. HALKBUS. Evet, şöyle bir boyayı görün arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arka fonda Halil abi görüyor musunuz? Halil abi. Halil abi şuradan bir el salla bakayım oradan Halil abi. Halil abicim hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol Hikmet abi. Vay beni çekiyorsun ha.
Nerede abim be abi?
Hani ayna dedikleri bu mu acaba?
Aynı, aynı efekti bu abi.
Herhalde bu.
Evet.